Football Manager yirmi birde Denizlispor'u inceliyoruz. Ee, ulusal itibar derecesinde ve iki buçuk yıldızlı gözüküyor ve mali durumu idare eder. E, altı yüz altmış beş bin euroluk bir maaş, e, özür dilerim, transfer bütçesi gözüküyor. on bir buçuk milyon euroya yakında bir maaş bütçesi var kulübün ve Financial Fair Play'e uygun olduğu gözüküyor. E, hemen kadronun en yetenekli oyuncu üç oyuncusuna bakalım. E, Varela en yetenekli oyuncular arasında, Hugo Rodallega ve Murawski e, en yetenekli oyuncular olarak kadroda gözüküyor. Şimdi pozisyon pozisyon Denizlispor'a bakalım. Cenk Gönen, e, Cenk Gönen e, kadrodaki kaleciler arasında en yeteneklisi, arkasından e, Kostel diyeyim. Pantilimon, Kostel Pantilimon e, arkasından geliyor. Diğer oyuncular, alternatif oyuncular Hüseyin Altıntaş, Abdülkadir Sünger ve Ali Yalçın alternatif oyuncular olarak kalede gözüküyor. Defansın sağına bakalım hemen. Defansif, defansın sağında üç orijinli oyuncu var. E, Thiago Lopez, Fabio ve Özer Özdemir ki Özer Özdemir önceki oyunlarda e, potansiyeli yüksek bir sağ bek ve sağ açık olarak oynayabiliyordu. E, sol tarafa geldiğimizde sol taraf orijinli tek oyuncu Sakıp Aytaç, alternatif olarak e, Zakarya, Özgür Çek ve Mert Sarıkuş'u görüyoruz kadroda. Defansın ortasında Subotic en yetenekli oyuncu, arkasından Mustafa Yumlu, Fabio, Fabiano pardon, e, Oğuz Yılmaz, Özer Özdemir ve Burak Gümüştaş defansın ortasında oynatabileceğiniz alternatif oyuncular. Fena bir kadro yapısı olarak durmuyor. Defans orta saha oynatacaksanız burası orijinli. E, sadece Bakalorz var, Lorz var ve Murovski'yi de burada e, oynatabiliyorsunuz. Defans e, orta sahanın ortasında e, Valera Murovski, Bakalorz ve e, Necip Niyaz ve İsmail Asaiti gözüküyor kadroda. Orta sahada yerli alternatif muhtemelen gerekebilir alternatif oyuncu olarak. Ofansif orta sahaya baktığımızda yine Valera, Necip Niyaz ve İsmail Asaiti, e, Asati pardon. E, orta sahanın sağına, ofansif orta sahanın sağında Dossevi, Hadisako ve Alihan Ka-, e, Kalkan gözüküyor.
Sol tarafa bakalım. Angelo Sagal, e, Zakaria, Mert Sarıkuş, Alihan Kalkan yine burada alternatif oyuncular olarak gözüküyor. Forvetlerine bakalım Denizlispor'un Hugo Rodallega ve Mesanovic, kiralık olarak Mesanovic var. E, iki tane muhtemelen yerli alternatif oyuncu ihtiyacı e, olacaktır sezon içinde kadroda. U on dokuz takımına hemen bakalım en potansiyelli oyunculara. Şu anda en potansiyelli oyuncu olarak Emirhan Kaşçıoğlu defansın ortasında, Muhammed Özkal yine defansın ortasında ve dışarıda kiralık olarak Kadir Kurt gözüküyor. Hemen kulüp hedeflerine gelelim. Süper Lig'de üst sıraları ve Türkiye Kupası'nda altıncı turu zorluyor, hedefliyor e, Denizlispor. Alternatif birkaç oyuncuyla çok rahat sezonu geçirebileceğiniz ve orta sıraları çok rahat bitirebileceğiniz bir kadro yapısına sahip Denizlispor. Ee, öğrenmek istediğiniz alternatif bilgiler varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz ve ben de size bunları memnuniyetle cevaplayabilirim.